Şükürler olsun Tanrı'ya. Hani yine fırsat verdi bize toplanalım onun hanesine. Bilahiyle başlayalım.
Korkma, korkma diyor Tanrı.
Şükürler olsun Tanrı'ya. Kardeşler, kız kardeşler. Biz şimdi öyle vakitlarda yaşarız hani çok güzel vakitlerimiz. Bu vakitlerde lazımsa bereketi dartalım, imanımızı güçleştirelim. Bu günler bize ekini nasıl ekiler, bu günler de bize öyle. Ekin büyüyünce öyle hastalıklar gelecek hani bizi de yıkacak. Kardeşler, kız kardeşler, kelamda yazdığı gibi bütün hastalıklar gelecek. Depremler olacak, hastalıklar gelecek. Ama bunu unutmayın. Hani biz o zaman lazım sağlam duralım. O zaman lazım gösterelim hani İsa yaşıyor. Ayrılmayalım kiliselerden. Hep beraber olalım da güçlensin imanımız. Kardeşler, kız kardeşler, bak ben söylemeyeyim bunu, kelam söylüyor. Bir hastalık gelecek, bütün ümü dünyayı yıkacak. Tanrı sizi bereketlesin. Bir son duayla kardeş bizi salsın.
Şükürler edelim. Şükürler edelim Rabbimize. Rabbimize bizi sevgisine, selametine topladı, topladı bir yana ve sevgisine, selametine evlerimize salsın.
Tanrı'nın sevgi selameti sizinle olsun.
Nazik kız kardeş, çok merak ettim bu moru. Nasıl olacak bu hastalık? İmi dünyaya yayılacak? Değil bir kasabaya da bütün kasabalar.
Ema kız kardeş, kelamda yazılan her şey çıkıyor. Rabbim bizi korusun.
Yirmi yıl sonra.
Şok şok şok. Son dakika ana haberlerimiz. Korona çok fazla arttı. Hastalar çoğaldı. Hastanelerde hiç yer kalmadı. Bu şey için ne düşünüyorsunuz Profesör Hüseyin Bey?
Bu hastalık zaten Kelam'da da yazıyordu ama benim düşünceme göre Amerikanlar salıyor, belli ki planları var.
Teşekkürler Profesör Hüseyin Bey. Her şey için teşekkürler. Akşamki haberlerimizde tekrar görüşmek üzere.
Şükürler olsun Rabbe. Kardeşler, kız kardeşler, son zamanlarda yaşarız. Dua yapalım birbirimize. Veya bu hastalık çok fazla oldu. Kelamda ne yazırsa her şey gerçekleşiyor. Kilisede birlik olalım, Rabbe aralım. Kader kız kardeş son bir duayla salsın bizi.
Şükürler olsun sana Rabbim, hani bizi getirdin babaanneciğine, öyle de sağ biz evlerimize.
Bu da hasta mı ne? Bu da hasta mı ne? Ben gelmeyeceğim kiliseye, çok hastalık var.
Aa, yapma kız kardeş, gel kiliseye.
Hayır hayır, ben gelmeyeceğim.
Aa, Allah affetsin seni.
Bak gördün mü Nadir kız kardeş? Hep merak edirdim bu moru nasıl şey bu? Te çıktı kız kardeş. Kelamda yazılan her şey doğru.
Aa, Güler ara. Ne oldu ma Güler?
Ne yapayım ben hadi?
De evde işeceğiz yapayım.
Duydun mu Rubiye kız kardeş? Geldiler aldılar onu lineykalı.
Aa, hastalandım.
Korona mı ne var imiş onda?
Eyvah, kiliseye gelmedi korktu.
Eh sen de bu kiliseyle zaten kiliseden ulaşmış koronaya.
Aa, madem öyle kız kardeş sen de gel kiliseye, girmeyin günah. De bak o kaçtı kiliseden gene hastalandı.
İyi hadi kapartı sen de.
Gideyim alayım Nazi'yi de gidelim hastane. Nazik gör bakalım Rubiye kız kardeş hastalanmış.
Aa, ne oldu ona kız kardeş?
Hiç bilmem, gör bakalım doktor.
Сложите си маските.
Какво искате?
Искам и да виждам и нашата сестра.
Добре, чакай да видя на доктора. Докторе!
İnsan kalmasın doktor eline bak beklediği bizi.
Да, влезте.
Bak kız hanım, ne искам една сестра да виждам.
Как се казва?
Рубие се казва.
Изчакай малко да видя. О, тя болна от ковид деветнайсет.
Не може ли да го видим пет минути?
Ти знаеш ли какво пише тук?
Не знам, бак kızanım, не мога да прочета.
Забранено е да се влиза тамка.
Ай, бачат, откъде дойде ни?
О, сестра, изкарвай ги вънка.
Не правайте така, бака.
Ванка, Ванка, знам какво ти ванка, корона има, винка.
Ей,
Чествайте ме, корона има, сложите маските, чествайте тука.
Allah'ım bırakmasın bizi onların eline. Rabbim ne günlere kaldı. Eyvah, görün hadi kız kardeş kiliseye gidelim imanımızla. Güler kız kardeş gelelim ma kız kardeş.
Mana ne oldu, gittin mi?
Gittim ma kız kardeş.
Ne diyor?
Ama sokmadılar bizi sayıymış ma güler.
Ben demedim mi sana?
Bitirdiniz mi?
Kardeş bırakayım bir uçdacık Rubiye kız kardeş hasta. Gittik do- görelim ona ama doktorlar köpek gibi attı bizi kıra. Ben inanayım hani Rabbim atmayacak bizi, duacık yapalım.
Yapalım ona dua.
Aa, öldüler karıyı bir şey.
Имаме заповед от кмета, всички църкви ще се затварят.
Добре. Kardeşler, kız kardeşler, kiliseler kapanacakmış, herkes evinde dua yapsın.
Kardeşler, kız kardeşler, böyle günler bilmeyiniz bana gelecek. Korkmayın. İmanımız var. Yeter ki Tanrı'ya bağıralım, isteyelim İsa'dan. Yüce Tanrı yardım edecek bize. Her bir evde toplanacağız, yine de bırakmayacağız.
O kardeş bize toplanamayacağız. Kocam çok korkuyor koronadan, sokamayacağım sizi bize.
Ben de sokamayacağım kardeş, iki kızanım var, ben dolaştıramam kızanla merkez evinde ya.
Evinde yapsın dualar.
Nereye globa mısınlar bize?
Ya herkes evini yapsın.
Hayır.
Biz istemeyiz kardeş, bu riski alamayız. Hayır, hayır, hayır kardeş, hayır. İstemeyiz kardeş.
Uyan kilise uyan. Uyan kilise uyan. Uyan kilise.
Uyan kilise uyan. Damat geliyor gelinini arasın. Ama maalesef iman bulamıyor. Çünkü iman kalmadı artık. Kardeşlere sevgi kalmadı artık. Rabbim verdiği sevgi nerede? Eskiden olduğu o birlik nerede? Artık hiç kimseye bakınca o sevgi gözükmüyor. Bir imanlının yüzüne bakınca sevgi ışıldaması gerekiyor. Maalesef sizin hiçbirinizde onu göremiyorum. Rab sevdiği kullarını göze alıyor. Tövbeden gelin. Çünkü Rab gelince gelinini bulabilsin.